Çok değerli koyun yetiştiricisi dostlar, daha önce Ekim ayının başlarında bir topraksız kaba yem üretimi, hasıl, arpa hasılıyla ilgili bir video çekmiştik, bir sohbet yapmıştık. O sohbette bir terminolojik telaffuz hatası olmuş. O yüzden arkadaşlar fakültedeki hocam böyle böyle bir telaffuzda bir şey olmuş dediler. Ben de onu silip yeniden arpa hasılı, topraksız arpa hasılı üretimi ile ilgili bir yeniden video çekmek istedim. Sohbet yapmak istedim sizlerle. Arpa hasılı, önce arpa hasılının ne olduğunu söyleyelim. Normalde arpa, yani buğdaygiller, arpa, buğday, çavdar her neyse bunlar ekilir araziye. Ekildikten sonra yaşken, yani başak çıkarmadan önce ne yapılır? Biçilir. Başak onun aşamasında biçilir. Ki bu aşamalar bitkide besin maddesinin, yani enerji, protein vesaire minerallerin en yüksek olduğu zamandır. Bu biçilen yeşil materyale, ota hasıl denir. Bu yeşil olarak hayvanlara verilebileceği gibi kurutularak efendim ne yapılabilir? Kurutularak da muhafaza edilip kışın hayvanlara, yaz kış fark etmez gerçi, ne zaman isterseniz verin. Kurutulmak suretiyle de tüketilebilir. Hasıl aslında bu demek ama bu topraksız yani hidroponik denilen sistem, arpayı bir tablalara koyuyorsunuz, tane arpayı. Orada su vermek suretiyle bu arpalara, tablaların içerisine su dökmek suretiyle çimlenmeye bırakıyorsunuz. Çimlenme aşamasında zeminde en alt kısmında beyaz arpanın kök kısmı genellikle beyaz olur biliyorsunuz kök kısmı. O birbirine girmiş bir vaziyette böyle halı gibi bembeyaz oluyor. Üstünde bir yeşil aksam, buna arpa hasılı deniyor. Topraksız arpa hasılı üretimi deniyor. Şimdi 2010'lu yıllarda, yani ben o yıllarda bir de bu konunun popülerliğine binaen Alp Önder Yıldız, bizim fakültede profesör, aynı bölümde çalışıyoruz. Alp Önder Yıldız'la bir makale yazmıştık o yıllarda. Efendim, o makalede anlattım bunları. Yani Matador ekmek fabrikasına benzer efendim Matador ekmek fırınları vardır, böyle raf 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 içeride ekmekleri koyarlar. Ona benzer hasılmatik adını verdikleri bir takım makinalar ürettiler. Bunları zirai kanallarla, işte Çiftçi TV, Toprak TV, o günkü kanallar biraz daha değişkendi. Buralarda reklamlarını yaptılar ama çok fazla itibar görmedi bu sistem. Unutuldu. Şimdi yeniden 2020'li yılların işte ortalarında yeniden topraksız arpa hasılı üretimi diye popüler olmaya başladı. Dolayısıyla ben de bu nedenle böyle bir sohbet yapmak istedim sizlerle. Şimdi ne yapıyoruz? Sera benzeri yapılar. Çok böyle aman aman lüks, böyle hasılmatikler, para, çok para bağlayacak şeyler değil. Sera benzeri yapılarda ki Hindistan, Pakistan taraflarında o saimboztepe.com'da o makale duruyor. Mesleki penceresinde en altlarda bir yerlerde. Oradan teferruatına bakarsınız. İş gücü ihtiyacı, sıcaklık ihtiyacı, su ihtiyacı vesaire her şey orada yazıyor. Burada ben size konuyu özetlemeye çalışıyorum. Efendim, mesela bu sistemin bir takım avantajları var. Nedir o? Ya hocam işte arpayı çimlenmeye bırakıyorsunuz. 8 gün sonra hasat ediyorsunuz. Yani 20-25 santim boya ulaştığı zaman hasat gerçekleşiyor. Ondan sonra işte %1'lik hipoklorit deniyor. Çimlenmeye mani olmaz. Yani küf oluşumunu, mantar oluşumunu önlemek adına. Bununla muamele ettiğiniz zaman hem çimlenmeye mani değil, üretim devam ediyor. Hem de herhangi bir zararı söz konusu değil. 8 günde ne yapıyorsunuz? Hasadı gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonra sistemi dezenfekte etmek suretiyle tablaları, çünkü yeniden mantar üreme riski söz konusu. Sistemi dezenfekte edip tekrar arpa çimlenme işine devam ediyorsunuz. 6x9 deniyor. 6x9 metre. 54 metrekare alanda bir yılda 1200 dekar alandan üretilecek kabayem üretilebiliyor diye literatür, kaynaklar bilgi veriyor. Avantajlarından birisi bu sistemin. Arazisi olmayan işletmeler bu sistemden ne yapabilirler? Yararlanabilirler. Biraz sonra her sistemin avantajı olduğu gibi dezavantajları da var. O dezavantajlarından da bahsetmeye çalışacağım. Diğer yemlere nazaran hastalık riski daha azdır deniyor.
Efendim, diğer yemlere nazaran hastalık riski nasıl daha az? Ya dışarıdan aldığınız yemlere her türlü hayvan hastalığının bulaşma ihtimali yüksek olabilir. Yani bu salgın durumlarında vesaire. Ama siz kendiniz arpanızı kendiniz çimlendiriyorsunuz. Risk sadece temin ettiğiniz arpayla söz konusu olabilir. Onun dışında kendiniz ürettiğiniz için riskiniz sadece mantar üremesi, küf, aflatoksin üremesi dışında bir risk gözükmüyor. Aflatoksin de işte o mantarların ürettiği bir toksin ama verimi düşürücü, yoğun tüketim durumunda da ölümlere kadar yol açabiliyor. Sistemin diğer avantajlarından bir tanesi, kaba yem üretirken çok miktarda su kullanmak gerekiyor. İşte mesela söylüyorum, silajlık mısır üretirken bir vejetasyonda bir dekarda efendim, bir dekarda demeyeyim de bir kilogram kuru madde, silaj kuru maddesini üretmek için 600-700 litre suya ihtiyaç duyuluyor. 1 kilogram yonca kuru maddesini üretmek için keza 500-600 litre suya ihtiyaç duyuluyor. Bu arpa hasılı yaparken tablaya koyuyorsunuz. Tablaya koyduğunuz su ne kadar olacak? Yani 3 litre 5 litredir koyduğunuz su. Su tüketimi çok düşük deniyor. Avantajlarından birisi bu. Efendim. Demin söylemiştim, üretim yıl boyu tekrarlanabilir deniyor. Yani 8 günde bir hasat yaptığımız için dezenfeksiyon işleminden sonra yeniden ekim mümkün. Tekrar söyleyelim, 20-25 santim boya ulaştığında 8 günde ulaşıyor zaten hemen hemen. Hasat gerçekleşiyor. Burada tabii şöyle bir şey var. Optimum sıcaklık ne olacak hocam? Optimum sıcaklık 12 ile işte 30 santigrat dereceler arasında çimlenme gerçekleşiyor ama en uygun çimlenme sıcaklığı 21 santigrat derece. Bu 21'den uzaklaştıkça mantar riskidir, hastalık riskidir, ne yapıyor? Artmaya başlıyor. Dolayısıyla 21 santigrat dereceyi mümkün mertebe sağlamak gerekiyor. Tekrar söylüyorum, sera benzeri yapılarda bu raflar, terekler oluşturmak suretiyle tablaları oraya koyup çimlenme işlemini buralarda gerçekleştirebilirsiniz. 8 gün içerisinde 1 kilogram çimlenmeye bıraktığınız arpa 7-8 gün sonra 7-8 kilogram oluyor. Nasıl oluyor? Su muhtevasında bir artış söz konusu oluyor. Efendim, iş gücü ihtiyacı azdır deniyor. Evet, yani dar bir alanda üretim yapıldığı için iş gücü ihtiyacı az. Demin söylemiştim, yıl boyu üretim mümkün diye. Kış yaz fark etmez, o optimum 21 santigrat derece sıcaklığı muhafaza ettiğiniz sürece nedir? Üretim süreklidir. İşte bir problem, dezavantaj, aflatoksin riski var.
Bir diğer problem hasıl kuru maddesinin su uzaklaştırıldıktan sonra kalan kısma biz kuru madde diyoruz. Suyun tamamını uzaklaştıramazsınız. %10, 12 neyse su şeyde bünyede kalır nem. Ama %90 civarında kuru maddesi olur şeyin, materyalin. İşte 1 kilogram kuru madde, hasıl kuru maddesinin maliyeti 1 kilogram arpa kuru maddesine göre 3.4 kat daha pahalı. Arpaya göre hasıl 3.4 daha pahalı. Kuru madde bakımından. <clears throat> Hocam enerji bakımından nasıl durum? Enerji bakımından da şöyle 3.7 kat daha pahalı hasıl arpaya göre. Protein bakımından nasıl? 2.2 kat daha pahalı hasıl. Bilmem anlatabildim mi? Ama çaresiziz hocam, bizim işte ekecek dikecek arazimiz yok, bizim burada su yok vesaire. Bu durumda arpa hasılından, yaş arpa hasılından yararlanabilirsiniz. Dediğim gibi ölçülü miktarlarda kullanmak suretiyle. Çünkü sulu bir nesne, çok yoğun su muhtevası var. Parçalamak suretiyle kullanılacak zaten. Ama o yoğun su fazla miktarda tüketildiği zaman eklemlerde ne yapıyor? Şişliklere neden oluyor. Dolayısıyla normal miktarlarda kullanmak gerekiyor. Bununla ilgili size vereceğim bilgiler şimdilik bu kadar. Soruları olan, merak ettikleri bilgiler olan arkadaşlar mesaj yazmak suretiyle hemen aşağıya yoruma ben onları cevaplamaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.